Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 20. bölüm 2. fragmanı geldi arkadaşlar. Fragmandan da gördüğünüz gibi Eda Serkan'a çok kırgın, araları yine bozuk ve Eda gerçekten de üzülüyor ve Serkan'la bakalım nasıl olacak, barışacak mı, onu affedecek mi, Serkan'la araları düzelecek mi? Arkadaşlar fragmanı sizlerle tam olarak paylaşamasak da fragmandan olan fotoları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ve videolardan haberdar olmak için bildirimleri açık tutarsanız iyi olur. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.